Bu videoda Facebook, Instagram reklamcılığında dinamik katalog reklamları çıkarken kreatiflerin üzerine, katalogtan çekilen kreatiflerin üzerine otomatik olarak e, herhangi bir köşesine nasıl rozet ekleyebileceğinizi anlatacağım. Şimdi öncelikle bir görsele ihtiyacımız var. E, bu görsel şu şekilde bir görsel olacak. bin seksene bin seksen boyutunda ve sağ üst kısma rozet gelecek şekilde fotoğrafımızı öncelikle ayarlıyoruz. Sonrasında Facebook tarafında kampanyamızı oluşturalım. Buradan satışlar, manuel satışlar kampanyasını seçiyoruz. Buraya kampanyamıza isim veriyoruz. Buradaki katalog tikini açmamız gerekiyor. İlerliyoruz. Buradan reklam setinizi seçiyorsunuz. Eğer spesifik bir kategoriye reklam çıkılacaksa reklam setimize isim veriyorsunuz burada. Bütçe kısmına da geçtikten sonra soğuk kitle veya e, remarketing. Burada artık e, sizin tercihiniz neyse bunun seçimini yapıyorsunuz. Bizi ilgilendiren kısım bir sonraki kısım olan kreatif kısmı. Reklam seti ayarlarınızı yaptıktan sonra kreatif kısmına geçiyoruz. Burada Facebook sayfası ve Instagram'ı seçtikten sonra gördüğünüz gibi burada zaten dinamik format açık. Reklam kreatifi kısmına geliyoruz. Burada şuradaki Edit Creative kısmından bir çerçeve ekleye tıklıyoruz. Şu kısımdan özeli seçiyoruz ve görsel yükleye geliyoruz. Şurada hazırlamış olduğumuz görsel şu kısımda. <coughs> Şöyle bir şey de mümkün. Fotoğrafı direkt tam ekran olarak şu şekilde koyup şuradan sağ üstte konumlandırıp şuradan da boyutu düşürürsek eğer, bakın gördüğünüz gibi biraz daha küçültelim. Şu şekilde de koyabiliriz. Fakat ben bunu böyle yapmadım. Neden? Hemen göstereyim. Şu en son hazırladığım şunu koyuyoruz. Gördüğünüz gibi şunu yüzde yüz yapmamız gerekiyor. Çünkü ben boyutunu kendim ayarladım. Şuradan ve şu üst kısımdan birazcık boşluk bıraktım ben. Eğer bu şekilde yapmazsak, yani e, bu özelliğin kendisine bırakırsak direktmen kenara ve üste yapışık bir şekilde rozeti koyuyor. Şuradan opaklığı biraz düşürebiliriz. Ben yüzde seksen beşe düşüreceğim.
Gördüğünüz gibi katalogdan çekilen fotoğrafların sağ üst köşesine veya artık siz nasıl ayarlarsanız sol üst, sağ alt veya sol alt otomatik <clears throat> bu rozeti yapıştırıyor. Ee, özellikle kampanya dönemlerinde katalog katalogdan çekilen fotoğrafların üzerine bu indirimi e, entegre etmek için bunu kullanabilirsiniz. Gördüğünüz gibi burada sepette ek yüzde yirmi indirim kampanyasını katalogdan gelen fotoğrafları yedirmiş olduk. Bu şekilde kaydet diyoruz ve sonrasında artık reklam metinlerinizi bu şekilde ayarlayıp kampanyayı açabilirsiniz. Kampanya dönemlerinde kreatiflerin üzerine, görsellerin üzerine bu şekilde çeşitli görseller ilave ederek reklamın verimliliğini arttırabilirsiniz. Başka bir videoda görüşmek üzere.